Sese doğru.
Gelin çocuklar.
Gelin gençler, ne oynuyoruz oğlum?
Brawl Stars.
Brawl Stars. Ya ben şarkı da yapmıştım onu, hatırlıyor musun sen onu ya? Brawl, Brawl, Brawl Stars karakterinde pek bir tarz falan bir şeyler yapmıştım, hatırlamıyorum. Evet, şimdi burada güç puanı falan diyor. Bakalım neymiş, bayağıdır oynamıyorduk. Süper bir like bekliyorum sizden. Yorum yazmayı unutmayın. Hala aranızda abone olmayanlar varsa ayıptır, günahtır, hemen aşağıdan abone olun. Sevgili Zıtmır da burada. Şimdi ya niye bana habire hediye veriyor bu? Aha, Ender, Süper Ender.
Ne bileyim.
Ne verdin abine?
Güç puanı. Evet, ne verecekti zaten.
Oyun sana torpil geçiyor ya.
Evet, bayağıdır oynamıyorduk çünkü. Aha, yengeç restoran diyor. Yeni fırsat diyor. Açmak için dokun diyor. Pakalak verdi bana, bir sürü pakalak veriyor bu. Şurada var mı beleş bir şey? Beleş elmas varmış, onu da aldık. Hadi bakalım. Ender, Ender, Ender. Altın.
Ender.
Evet, bu kadarmış. Tamam, yeni bir şey var mı? Evet, bahsedin bakalım siz. Ne var ne yok şu anda oyunda.
Şimdi Kenji diye bir karakter geldi. Ne yaptığını bilmiyorum, hiç denemedim.
Güzel. Özet geçti Egemen Kaan. Kenji diye bir karakter geldi diyor. Ne yaptı hakkında gram fikrim yok diyor. Bilen varsa yazabilir yorumlara. Evet, Leon seçtim. Şöyle seçtik Leon'u, oynamayalı çok zaman oldu. Üçlü hesaplaşma.
Başla.
Aa, Tarzan'a bağladım.
Başla hesaplaşma.
Tarzan'a bağladım öyle. Aa! Haydi bakalım. Bakalım neymiş, bakalım bakalım. Size güveniyorum. Üçlü hesaplaşma. Hayatta kalan son takım ol. Tabii ki de.
Hadi bakalım. Dört takım var.
<laughs> Dört takım var.
Ee, Cordelius var takımda.
O zaman ne yapıyoruz? Pusuyoruz. Pusu egze.
Yes.
Evet.
Şunlara sıkalım. Leon! Oy, Leon hakikaten uzaktan uzaktan iyi vuruyormuş.
Kutuları yok et. Bu arada uzaya uçmayı
Ben neredeyim?
Arkadaşlar
ne bileyim.
Ben şöyle ee, çok kızgın.
ben kendimi feda ediyorum sizin için. Şimdi bir, bir kısa bir kısa bir özet geçeyim.
Hayır gitme.
Öl, ya takımdan biri öldüğü zaman diğerleri geriye çekilsin.
Şuna, şuna basınca ne oluyor? Vay, beni zıplattı.
Zaten hepimiz de hesaplaşma biliyoruzdur.
Aşağıda birileri var. Beni, biri, beni, beni bir şey zıplattı burada. Ben geri geliyorum oraya. Beni geri alın çabuk. Boing.
Gel böyle, gel böyle.
Tamam.
Selamun aleyküm. Kaçtım oradan.
Tamam.
Evet, Egemen Kaan'a güveniyoruz.
Ben bir aşağı ineyim. Ben bir aşağı ineyim.
Egemen Kaan oğlum, sen şapkalı olan mısın?
Bir dakika.
Oh!
Evet.
Oh, birileri sıkıyor.
Gel buraya.
Hop, ona değil mi?
Bana hayır.
Aha. Geri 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 geri. Kaçın. Abi, aha indirdik mi onu?
Kaç.
Oo, almışım.
Şu ne şu? O, bomba geldi. Dur, ölmeyin.
Tamam.
Ölmeyin.
Şimdi bir saniye ultimi açacağım.
Tamam. Şu ne bu? Bu ne bu? Alabiliyoruz mu? Ne bu? Ben bilmiyorum ki bunları.
Yok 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 yok.
Bomba geldi.
Aa, takım arkadaşı yok edelim.
No oğlum.
Geri çekil, geri çekil.
Kaç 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 kaç. Boş ver. Egemen Kaan.
Kaç kaç saniye sayıyor Egemen?
Ee, yedi, altı, beş,
Kaç? beş, dört, üç,
Vuramadı bana. Vuramadı bana.
iki, bir.
iki, bir. Egemen geldi.
Geri geliyorum.
Hayır, ben öldüm bu sefer.
Aa, o zaman ben geri...
Ya no.
Aa, arada kaldım.
Kaç.
Arada
Yok.
Sıkıştırdılar bizi.
kaldım.
Alamadık, alamadık, alamadık.
Aa, hepsi burada doğdu.
Eyvah, eyvah, eyvah. üç iki bir bekle. iki saniye no.
Hayır.
İki saniye dayanasa dayan. Yalnız bir şey söyleyeceğim, ben hemen öldüm gene ya. Ben bundan çok şikayetçiyim bu oyunda ya. Pırırt diye bir şey saydırdılar bana, öldüm hemen. Ben başka bir şey oynayacağım.
O
Bana
O zaman
zaman
bana hemen ölmeyecek karakter önerin.
karakter değiştiriyorum.
Bana uzaktan atacak, hemen ölmeyecek. Kim var?
Neler var ki sende? Rico alabilirsin.
Dynamike'ın on seviye. Dynamike kullanabilirsin bence.
Dynamike. Tamam.
Evet.
Dynamike dedeyi aldım ben. Dynamike dede.
Dynamite.
Hadi bakalım, hazır verdim. Bir kere daha giriyoruz.
Ben de başka bir karakter kullanayım. Çok fazla
Hadi
Ben Piper'ım, ne kadar
kupası.
kullan bakalım.
tatlıyım. Bakın şuna. Şu kaşlara bak.
Bu arada oynamamızı istediğiniz oyunlar varsa yazın yorumlara sevgili gençler, sevgili çocuklar.
Ee, Moe kullanacağım.
Hadi bakalım.
Go go go.
Bir süre sonra diyor.
Moe ile adamların içine e,
Dostluk savaşlarında istediğin etkinliği okuyamadım. Evet. Bakalım üçlü hesaplaşmada hayat.
üçlü savaşı hayatta kalan son takım ol düşerse kendine
Ben şu ekrana bakarak oynamaya çalışacağım ya. O çok zor oluyor benim için ama olsunmuştu. Bakalım.
kritik kişiler var.
Allah Allah Allah.
Allah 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 Allah. Ben neyim? Ben şuyum.
Söyleyeyim.
Ben dedeyim değil mi? Ben...
Gençler, bu maçı sizin için alacağız.
Ya ben var ya bu...
Hayır.
Direkt ölüyormuşuz.
Ha tamam.
<laughs> Direkt ölüyormuşuz.
Ben bu dedede... Ben bu dedeyi büyük ihtimal oynayamam. Bu böyle yönlendirip sıkıyorsun herhalde ya. Ben böyle basacağım.
Buradan kendimi
Evet de
Düz, düz basacağım.
buraya atsam ne olur kendime?
Şöyle yaptım ben.
Oo, güzel yere geçtim.
Neyse, elimden geleni yapmaya çalışacağım. Ben Brock en güzeli bana.
on seviye diye önerdim.
Bana en çok yakışan Frank'le Bronk. Frank'le Bronk. Frank.
Brok. <laughs> Akraba mı onlar?
Frank'la Bronk.
<laughs> Kuzenler, kuzenler.
Frank'le Bronk.
Wrong.
Arkadaşlar ben pıstım.
Var, e,
Orada ne oluyor?
Siz rahat olun.
karşıda bir tavuk var.
Oy!
Kaç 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 kaç.
Ölebilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Ben buradayım.
Oy ben.
Mortis var kaç.
Gerideyim.
O... Ya kaç kaç da.
Çili var, Rico var, Mortis var kaç.
Ben onu yakalayacağım ya şuradan.
Neredesiniz oğlum?
Aha birini öldüreceğim.
Burada bir tik var, burada bir tik var.
Köşede. Köşede şey. Canı çok az.
Hayır. Hayır.
Egemen birini aldı.
Oğlum.
Egemen'i öldürdüler.
No no no. Dibime geldi bu. Hayır, beni de öldürdü ki işte bak.
Aman,
Ben böyle karakter.
Rahat olun.
<laughs> Nasıl oluyor ya?
Rahat olun. Rahat olun. Ben varım. Ben varım. Hiç kıpramadım yerimden.
E, kıpramadın da. Nasıl oluyor da öldürüyor?
Tamam.
İki kere vuruyor ya.
Yes.
Geliyorum.
Brimstone.
Ya çok erken çıktın oğlum ya.
Brimstone.
Ben takım arkadaşlarım.
Oy! Neler yapıyorum.
Helal olsun. Aha, aha.
Neler yapıyorum.
Ya ne baloncuklar o baloncuklar.
Tamam hala yaşıyoruz.
Abi hala geriye kalan takım sayısı üç diyor.
Ya şu şu şu.
Bak yine be aynı adam öldürdü beni. Kim o? Ben de alacağım ama Mortis midir? Pırtıs mıdır? Vampir midir? Cinderella mıdır?
Ben de alacağım ondan.
Aa, abi, aa. Gel gel, bekliyorum seni, gel.
Dayanın dayanın.
Aa, sıkıştık burada. Egemen yanlış geldik.
Bir şey olmaz, geldim ben geldim.
Tamam.
Yanlış yere geldik.
Boş ver, boş ver direkt e, yet, e, yeter ki e, ölmeyelim.
Aa.
Ş- Şuradaki Rico'yu alalım diyeceğim de.
Bir, bir tane bir vurabilsem.
Şurada bir Mortis var.
Oy oğlum. Eyvah eyvah eyvah,
Yok,
Canım çok az canım.
sıkıştık, çok sıkıştık, çok sıkıştık ya.
alamadık.
Rahat ol, rahat ol, rahat
Çok kötü tuzak.
Kaç.
ol, rahat ol.
Kaç, ölümüne kaç.
Allah.
Kaç.
Ateş et.
Ya işte ben tamam ben Mortis Mortis mi o?
Ya çok az kalmıştı.
Ya bir de toksiye bak ya.
Var ya.
Bir şey açıldı.
Aha Ender, Süper Ender. Bakalım. Altın geldi. Ekstra yok, atla. Şimdi benim nerede o? O Mortis dedim o. Mortis gel bakayım buraya Mortis.
Mortis evet.
Evet.
Yükselteyim seni bu Mortis'im.
Mortis zor karakter ya.
Haydi bakalım, Mortis aldım Mortis. Hiç oynamadım şimdiye kadar. Büyük ihtimalle de oynayamayacağım ama rakip de görünce canım çekiyor.
Sıfır kupalı.
Geliyor bana üç kere vuruyor. Bitiyor her şey.
Tam da Mortis yakından vuruyor.
E ama işte öyle yaptılar bana ya oğlum.
Tamam neyse.
Bakayım. Ama iyi vuruyor herhalde. Ama ama bir evet galiba bir hakkım var gibi bir şey.
Yani iyi vuruyor da yakından vurması biraz kötü. Hı.
Yani hani a,
O ben bir kişiyi aldım. Bir kişiyi aldım burada.
hani bir kere ıskalarsam
Tamam güzel.
Ay.
Tamam.
güzel.
Bu maçı ismi A harfiyle başlayanlar için alacağız deyip öldüm ya.
Hayır öleceğim.
<laughs> Kaç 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 oğlum, kaç kaç kaç.
<laughs> Ahmetlere gelsin diyecektim, öldüm direkt.
Ben kaçıyorum.
Şu yukarılarda ne var acaba? Kalan takım sayısı dört diyor hala ya.
beş, dört, iki, bir. Ben geldim.
Hoş geldin.
Tamam güzel.
<laughs>
Saklanın ya, gelin gelin. Şöyle bir saklanın ya.
Tam da bizi
Bu.
Bakalım ne olacak.
gördüler ki.
Gördüler mi bizi?
Gördüler, tam saklanacaktım, gördüler.
O zaman dikkatle izle.
Sen neredesin? Ha şurada.
Ben şu an bir pusu kurmuşum var ya.
<laughs> Ya sıkıştırdılar gene bizi.
Ben de böyle hayır
Bak bak izle.
Yemin ediyorum şarkı sıkıştırıyorlar.
hayır
İzle. Ne oldu? Pi şey.
hayır
Hayır. Ben onu
kaç.
Lan!
vurmuşum. <laughs> Ya bize göre, bence bize göre değilmiş bu üçlü hesaplaşma ya.
Ele gittik araya.
Haydi bakalım. Elmas kapmaca. Deniz anası menez anası bizi bozar.
Ne öyle böyle öyle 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 öyle.
Gıcık gıcık deniz anası, sevmedim ben o şeyi. Hadi bakalım. Frank'imizi aldık ve e elmas kapmaca oynuyoruz. E elmasları kapacağız. Bakalım Frank ile neler yapacağım. Ama bugün karşımıza çıkan herkes e-sporcu gibi oynuyor ya. Değil mi oğlum?
Harbi. Evet.
Hadi bakalım. Allah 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 Allah.
Vicdansızlık.
Allah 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 Allah.
Tamam.
Karşımdan gelen var mı acaba?
Hop.
Şimdi ben kaçacağım iki tane aldığım için.
Al bakayım. Al bakayım.
Ya orada nasıl öldüm ya?
Ben de öldüm. Ben işte...
Elmaslarımı al, elmaslarımı al.
Alamıyorum, canım az. Ha aldım. Üç tane al.
Vallahi burada da herhalde bizi yiyecekler gibi görünüyor.
Vurma bana. Elmasları toplayın.
Bak.
Ya ben biraz...
Değdiremiyorum ki adama.
Hepsi ya uzaktan vuruyor ya da yukarıdan vuruyor.
Abicim nasıl öldüm ya?
Yani öyle
Ya bu nasıl
Nerede
şeyler
elmas?
vardılar?
kullanıyorlar ki.
Çok seri vicdansızlar ya.
Yani bak kırk beş canlı anca yaşadım yani.
Abicim bu ne?
Ben neredeyim? Aha. Şurada biri var.
Hayır, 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 hayır. Ya yok artık, oradan nasıl vurdu?
O ne oğlum?
Mahvolduk. Adamlar bizim mekanda cirit atıyorlar, cirit.
Ya.
Bu ne? Bu ne ya?
Ya elli kere vurdum, elli kere ya.
Yedim onu. Yedim onu.
Ya tamam. Hala bir şansımız var bence ya.
Vallahi. Ulan, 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 ulan.
Tamam, çok güzeliz, çok güzeliz. Ya o ne bu? Neyin içindeyiz biz şu anda? Bekle, say, sayı, geri sayım. on beş saniye diyor. Ölmeyin.
Elmasları toplayın.
No, ölmeyin. Ulti multi attı, ben bir şeyler yaptım. Ne yaptım bilmiyorum şu an. Hadi geri sayıma ne oldu? Nasıl on iki saniye daha önce on iki? Hayır.
Oh yeah.
Ya nasıl ya? Nasıl kırmızı takım için? Bizim için sayıyordu. Ne oldu orada?
Saldırın saldırın. Ya bana kim vuruyor?
Oy, döktüm elmaslarını, topla oğlum.
Elmasları toplayın.
Topla. Ah. Ah. Oy, yedim onu.
Bravo.
Yedim onu.
Hayır.
Kaç. Kaç, on iki saniye kaçın ya. Gözünüzün yağını yiyeyim. Ben durdururum onları.
Tamam ben burada kendimi
Ulti attım oraya. Ulti attım oraya.
kendimi feda edeceğim. Lan ölsene.
Aldım. Aldım onu.
Geliyor.
Kaçıyorum. Hayır. Hadi bit artık bir. Yes. Oh be. Oy.
Sonunda.
Ya böyle bir şey yok. Sonunda yendik ya. Ya ne kadar zorlu geçiyor.
Gerçekten.
Ne kadar zorlu geçiyor. Devam. Pekala. Evet, yeni karakter Kenji gelmiş. Hadi bakalım onu alacağız ve deneyeceğiz bakalım. Bakalım sevgili Kenji nasıl bir karaktermiş gençler. Sizin için aldım. O yüzden de süper bir like bekliyorum. O beş yüz like'ı gömçürün.